Evime dünyasız sızıyor Cirsçi Bu boşluğu görüyor musun? Bu boşluktan evime dünya doluyor. Yakında burada bana yer kalmayacak. Her yer dünya ile dolacak. Dünya mı? Işık değil mi bu muhterem? Hem kabura da gerek yok. Bak, eşeğin mezarına güneş doluyor. Güneş, ha bu delikten girmiş, ...Hagal kalburunla gelmiş. Farkı ne ki? Bunu bana sen mi diyorsun Çirici Abdullah? Yapma bırak. Ben kendim kapatırım. Ben seni kalbi açık zannettiydim. Sen de kapatmışsın. Gönül odaların dünyayla dolmuş senin de. Baktığını göremiyor. Ben görüyorum zannettiydim. Bu galbur Eleği var. Güneşi doplarken dünyayı eliyor. Bu kalburun süzgeçlerinden dünya süzülüp gidiyor. Bana dünya lazım diye Cihci Abdullah. Bana saf ışık lazım. Ama bu ışık saf değil. İnsanların kirlettikleri var. Havada, her yerde insanların hırslarıyla, kinleriyle, nefretleriyle, doymak bilmeyen iştahlarıyla kirlettikleri hava hava dünya var. Bu ışık. Onlardan gelen ışık bile temiz değil. Işim abi. Burayı kapatmam lazım. Evime dünya doluyor. Oyalama beni. Çok işim var İzin ver. Ben de kendimi onarayım. Hatamı telafi edeyim. Ben kapatırım bu deliği. Sen evini ışıksız bırakma. Al kalburumu güneşine taşı. Sen bakma bize. Kalbimiz körelmiş bizim muhterem sen bakma bize. Kalp boşu kabul etmez Şirci Abdullah. Kalp boşu kabul etmez. Dünya sızıverir oradan. Sızıverir.